Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizler beraber Godzilla figürü inceleyeceğiz. Küçük bu, büyükleri pahalı. Bu kuyruğu dönüyor. Çıkartalım. Kuyruğu çıkıyor böyle, çıkık gelmişti. Takılıyor tabi, kolay. Bunlar plastik böyle, yumuşak plastik her yeri. Şuralar sert bir tek. Takalım kuyruğunu. Taktım. Bence güzel bir figür. Kolları hareket ediyor. Ağzının içine bakalım. Bir tek şu dişlerini boyamışlar. Alt dişlerini boyamamışlar. Yani görünüş olarak güzel de. Uzaktan bakınca güzel, yakından bakınca kötü. Şöyle insanla bir kıyaslayalım. Bu küçük tabi. Bebek Godzilla. Şöyle. Bence güzel bir figür sizce? Sürpriz figür inceleyeceğiz bugün de. Şöyle ufaktan kuyruğunu göstereyim. Tahmin ettiniz mi? Bu Ankylosaurus da olabilir. Ya da bir Quetzalcoatlus ya da başka bir şey. Ya da bir Pterodon. Ya da bir Raptor. Ya da Indominus Rex. Bu orijinal diyeceksiniz, orijinal. Altında yazılar yazıyor. Ben de okuyamıyorum. Bulanık gösteriyor. Yani böyle bir figür. Sürprize birazdan geçeceğim. İnsan alalım. Şöyle göstereyim size. Ağzını. Böyle bir figür. Şöyle. Böyle bir figür. Şimdi sürpriz figüre geçelim. Ayaklarını, ayaklarını da göstereyim. Ellerini. Aa, yüzü gözüktü. Neyse. Bu bir ejderhadı. Şöyle. Kuyruğu Indominus Rex'e benziyor biraz. Andırıyor yani. Bu büyük bir figür. Ağır bir de. Şu Godzilla'yı alalım, yer kaplıyor.
Böyle bir figür. Ağır. Bunun alanı bayağı olduğu kutusu yoktu bunun kutusuz. Ağzı da kapanmıyor. Parmak sokabiliyorsunuz. Kanatları var. Çırp çırp çırp. Çırpabiliyorsunuz elinizle. Kırılma ihtimali var mı? Yok denilebilir. Hızlı sallarsanız kırılır. Kaç parmağı var? bir, iki, üç, dört parmak. sekiz parmak var. iki parmak eksik adamlar. Adam diyorum, ejderha. Bedenine bakalım. Tırtıklı buralara. Gövdesi. Şuralar pul, pulları da iyiymiş. Kanatlarında diken var. Ağzının içi boyanmış, güzel. Gözü de iyiymiş. Bedeni böyle. Allah, kamera kaydı. Böyle bir figür. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Görüşürüz. Bay bay.